Merhaba arkadaşlar, ben Güray. Uzaktan algılanmaya yönelik kapasite geliştirme programında tabii ki giriş modülü de olduğu için bir yandan bunlar C B S ile ilgili şeyler de olacak. Bu da yine onlardan bir tanesi. Haritalandırma ve stil, tarz oluşturma ile ilgili gayet yapılması istenen, güzel olan bir özellikten bahsedeceğim size. Farklı farklı kategorilerde hem farklı renklerde hem de başka bir parametreye bakıp da farklı boyutlarda bir harita oluşturabileceksiniz. Şimdi bunun için öncelikle World Resource Institute'un küresel düzeyde enerji santrallerine yönelik veri tabanı var. Bunun bağlantısını zaten videonun altından erişebileceksiniz. Genel olarak veri setleri Global Power Plant Database diye girersiniz. Buradan şimdi güncel versiyonunu indirelim. İşte D'de mesela yeni bir şey açayım şöyle. Buraya indirelim. Şimdi buraya indirdik. Bu zip dosyası olduğu için bizim tabii buna bir oradan çıkarmamız lazım arşivden. P D F'ler ve önemli bazı dosyalar da var. Ben de oradan şu anda stille ilgili bir şey yaptığım için C S V dosyası kullanacağımız dosyaya girişeceğim. Şimdi comma separated value dosyası bu. İçinde veriler var. Tablo şeklinde şöyle notepad'le de açarsam görürüz. Virgüllerle ayrılmış farklı parametreler var ilk satırda. Ondan sonraki bütün satırlarda değerleri işliyor. Bunu biz Q G I S ortamına yükleyeceğiz. Q G I S'te katman ekleme layer diye add layer de yapabilirsiniz. Direkt şuradaki tuşa da tıklayabilirsiniz. Delimited text dediği yerde hani comma separated value da virgülle ayrılanlar olduğu için yine bu kategoriye giriyor. Buraya tıklıyoruz. Zaten üstte kolay olsun diye bir seçenek de koymuşlar. Sağ üstten tıkladım şurada dosyaya. Veri tabanı dosyamıza girdik. Şimdi dosyada adlandırmalar yeterince açık olduğu için enlem ve boylam otomatik olarak geldi. Hani X ve Y alanına ne koyalım diye buraya. Benim ekstra bir şey yapmama gerek yok. Geometrisinde de benim herhangi bir şu an tercihim olmadığı için otomatik geleni koydum direkt. Herhangi bir başka ayar yapmadan ekle diyebiliriz. Şimdi kapatalım burayı. Kabaca bir dünya haritası görüyorsunuz burada zaten. Ama haritalandırma yaparken biz arkaya da bir hani neyin nerede olduğu net belli olsun diye bir katman ekleriz. Bunu yine add layer diyeceğiz. Bu sefer X, Y, Z layer ekleyeceğiz. X, Y, Z de hani X, Y konumları belli ediyor. Z de herhangi bir piksel değeri ki orada ne olup bittiğini anlayabilelim.
OpenStreetMap mesela gayet makul bir seçenek burada. Zaten ayarı da şurada var. Güncel buradaki dosyayı hani bir arka plana bir resim koyuyor gibi düşünebilirsiniz. Zaten P N G diye görüyorsunuz son uzantısında bunun. İnternet bağlantısı olması gerekiyor bunu kullanabilmeniz için. Demin dosyayı da indirirken gerekiyordu. Hani o zaten çok açık bir şey, onu belli etmiyorum. Bazı şeyleri internetsiz de yapabiliriz ama. Şimdi katmanlarda üstte olan bir öncekini kapattığı için bunu alta atacağız. Böylece kavramın içine oturmuş olacak. Detaylı bir şeyler yapabilmek için ben şurada Avrupa'ya mesela yaklaşayım. Türkiye'de o kadar çok veri yok bu şeyde. Buralarda biraz daha hareketlenme olacak. Şimdi gördükleriniz bütün enerji santralleri. Şöyle Open Attribute Table'a baktığımızda genel olarak şöyle bir durumu görebiliyoruz. Hangi ülkede? İşte kapasitesi, güç değeri ne? otuz üç megawatt, on bir megawatt, altı yüz megawatt, enlem boylamı ve yakıtı. Yani ilk olarak kullandığı yakıt ne bu santralin? Hidro dedi, tahmin edebileceğiniz gibi hidroelektrik santral. Gaz dedi, gazla çalışan bir termik santral düşünün. Diğer dediği başka türlü şeyler. İşte rüzgar var, petrol var. Böyle farklı farklı şeyler var. Bunları biz şimdi ayrı ayrı görmek istiyoruz. Burada hani Ujaval Gandhi'nin Spatial Thoughts diye bir, benim de vaktinde çok kullanıp bir şeyler öğrendiğim bir tutorial'ına döneceğiz. Bu tutorial birçok açıdan güzel. Bu videoda ise bu aslında tutorial'da gösterilmeyen biraz bence önemli bir detayı buraya ekleyeceğim. Öncelikle ama onun yaptığını takip etmek iyi bir fikir. Burada mesela ilk önce yaptığı şeylerden birisi şu. Bunun tam olarak ne olduğunu ben video üzerinde göstereceğim şimdi. Burada biz bu noktalar tek başına çok bir şey ifade etmiyor. Özelliklere gelip şuradan sol taraftan da symbology'ye tıkladığımızda işte farklı seçenekler var. Bunları nasıl görselleştirebiliriz? En güzeli burada rule based. Zaten birden fazla kural koyacaksanız yapacak pek fazla bir şey yok. Buraya tıkladığımız zaman da bir filter seçeneği var. Önce bir biz bir filtre ekleyeceğiz. Şimdi burada E'ye de tıkladığımda ben bir artık bir kod yazabiliyorum gibi bir şeye dönüyor bu. Burada şöyle bir şey var. O yukarıdaki kopyaladığım satırın anlamı şu.
Values, buradan values'a baksak bir şey fark edecek mi? Yok. Tamam, şöyle diyelim. Şimdi burada gördüğünüz her şey işte biyo, biyokütle, jeotermal, hidro, bunların hepsi yenilenebilir enerjiler. İlk yakıtta, ilk yakıt verisinde bu verdiğimiz listenin içinde bulunanları filtre ediyoruz biz bu yaptığımız şeyle, expression, vurgulamayla. Bunu tıkladık. Burada şimdi filtre bu, tamam. Buna bir sembol belirleyeceğiz. Sembolün rengini yeşil, yenilenebilir için makul bir sembol, onu ellemiyorum. Başka herhangi bir seçenekler de var. Bunlara gerek yok bir şey yapmaya. Boyutu ben birazcık küçülteceğim. Çünkü Avrupa'da çok sıkışık yerler var. Şimdi apply diyeyim. Azıcık daha küçüldü ve birçok şey de kayboldu. O başka şeyler de vardı çünkü orada. Şimdi iyi güzel ama burada hani bir kategorileme yapmak isterim. Kategorileme için de şuraya tekrar bir şöyle geniş bir açayım ben. Geniş açtığımı neden anlayacaksınız. Burada kural bazlı bir şey yaptığımız zaman sağ tıklayınca işte rafine et bu kuralı diyor. Şimdi ölçekler koyabilirsiniz, kategoriler ekleyebilirsiniz, aralıklar ekleyebilirsiniz. Ben kategori ekleyeceğim. Şimdi bu kategoriyi eklerken de primary fuel, yani birinci yakıta göre filtreleme yapmıştık ya, ona göre farklı farklı renklerde yap diyorum. Classify deyince sınıflandırdı, burada getirdi hepsini. Bunu da bırakmayayım, böyle dursun. Şimdi garip bir şekilde biz hani üstte filtreleme yaptık ama altta bu filtrenin içinde olmayanları da çıkarıyor. Onları ben böyle elle sileceğim şahsen. Wind storage, wave tidal, null de ihtiyaç yok. Solar, storage, hidro, jeotermal, biyokütle. Evet. Şuradan eksiye bastığımızda bunları yok ettik. Şimdi şurada altta hali hazırda renkli renkli yuvarlaklar var ya. Yukarıdaki yuvarlağı ben şimdi elemezsem ne olacağını görün. Apply diyeceğim. Burada hepsi bunlardan büyük olduğu için altta kaldı ama siz yine hani genel bir uygulama olarak gelip burada sembolü kapatmayı unutmayın. Aksi takdirde çünkü karışacak. Bu sefer kötü örnek göstermeden iyi örneği göstereyim dedim. Şimdi burada evet renkler geldi. Hangi renk ne renk? Bunu hiç kapatmayacağım. Şimdi şu renkler biyokütle. Şurada Fransa'nın bir kısmında var. Paris'e yakın yerlerde büyük ihtimalle. İngiltere'de alt kısımlarda var özellikle. İngiltere, asıl İngiltere kısmında. İşte Orta Avrupa'da, Avusturya'da falan solarları çok görüyoruz. Bu böyle bir kategorileme yaptı. Solarda şansımıza sarıya yakın bir renk geldi. Zeytin rengi gibi daha çok. Hadi onu da biraz daha böyle güneş sarısı yapmaya çalışalım. Şimdi değinmişken yapmamak olmaz.
Az daha onun parlağı. Çok da seçmeyi de başaramıyorum da buradan. Neyse, olduğu kadar diyelim şöyle. Şuradan da tabii şey uygula diyeceğim ki ne olduğunu görelim. Evet, şimdi biraz daha yumurta sarısına döndü. Hani zeytinden çıktı. Neyse, gıdalardan gidiyoruz böyle. Burada ikinci yapmak istediğimiz kategori bizim şimdi kapasite verisi var. Kapasiteyi biz doğal olarak hani renklerden değil de özellikle birden fazla renk de varsa renk değil de boyuttan anlamayı daha çok meyilli oluruz. Şimdi solarda mesela bir çeşitli yerlerde solarlar görüyoruz. Soların işte bir daha rafine edilmiş bir kural bu ya. Bir kere daha bu kuralı da rafine edelim ve işte range rule diyerek buradan da size seçerek buradan kapasiteyi ayarlayabiliriz. Şimdi küçük bir detay. Solara burada biz bir renk belirlemiştik ya. Şimdi buradaki bu rengi copy symbol diye, copy symbol diye bir kopyalıyorum. Burada rafine dediğim zaman da şuraya geliyorum. Şurada tekrar kapasiteyi seçeceğim. Size'ı seçeceğim. Sembolü buraya yapıştıracağım. Çünkü ben hani o kategorinin farklı renginde olsun istemiyorum. Yalnızca boyutu değiştireceğim. Boyutu değiştirmek için de buradan sıfır nokta üç milimetre ile dört milimetre diyeyim mesela. beş tane farklı kategoriye, beş kategoriye bölsün şimdilik. Classify dediğim zaman böyle farklı farklı kapasite güçlerine göre ayıklayarak bana vermiş oldu. Şimdi buradan uygulaya tıkladığımızda neler olacak? Bakın farklı farklı büyüklüklerde gösterdi ama demin demiştim ya size, şu ana kategorinin sembolünü yok etmeyince böyle ilginç şekiller çıkmaya başlıyor ortaya. Onun için seni artık gönderiyoruz. Ana kategoriye sahip olduğu için bir sembol koymamıza burada gerek yok. Zaten aynen bakın şimdi çok daha ne olduğu anlaşılır. Buralarda da vardı ama bunlar küçük ölçekli mesela görüyorsunuz. Şurada çok daha büyük güneş panelleri var. İşte Danimarka, Almanya, buralarda, İspanya'da da varmış, göremiyorduk demin. Bu şekilde böyle şunu nihayet ok yapıp kapatayım. Diğer şeyler için de teker teker bunu yapmak gerekiyor. Ben hani nasıl yapıldığını göstereyim, gerisini istediğiniz gibi halledersiniz diyerek bu şekilde böyle bakın farklı kapasitelerde de görebiliyoruz. Haritalandırma yaptığımızı gösterip daha fazla uzatmadan videoyu kapatmış olayım. Yakın zamanda başka başka içeriklerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.